Ay, ne haber?
İyiyim. Ne kadar yorucu bir dersti değil mi?
Ay evet ya.
Drakulaura, hadi gelsene top oynayalım teneffüste.
Üf, hadi oradan be, siz oynayın.
Aa, tamam sen bilirsin, keyfin bilir. Hadi gelin gelin. Woohoo!
Evladım yavaş ol biraz. Bir yerini kıracaksın. Ah bu çocuklar, ah! Kızım in oradan aşağıya, düşeceksin.
Hocam teneffüsteyiz.
Ah.
<laughs>
Kızım okulda yatılır mı hiç?
Hocam teneffüsteyiz.
Ah bu çocuklarla benim başım dertte. Şişt, oğlum, evladım. Ne biçim oturmuşsun o banka? Düşüp bir yerini kıracaksın. İn oradan hemen, in in in.
Aman hocam ya, bir şey olmaz. Aa!
Ah işte korktuğum başıma geldi, gördün mü? İyi misin çocuğum?
İyiyim hocam, iyiyim. <laughs> Aksiyon oldu biraz. <laughs>
Ah ah, işiniz gücünüz yaramazlık. Bankta kırıldı. Şimdi buraya yenisini almak lazım.
İşte piknik masası kırıldı. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ayşe, okul bahçesindeki bank kırıldı. O yüzden oraya yeni bir bank almak lazım. Senin elinde var mı?
Ah, tabii hocam, olmaz mı? Şurada bir yerdeydi. Hah, işte burada. Hop. Ah, düşürdüm.
Hay aksi, tüh ya.
Hocam bu kırıldı. Benim de elimde başka yok. Ne yapsak ki?
Tüh ya. Öf, ne yapacağız şimdi? Aa, şu ne? Şu şu. Bu ne? Bu güzel. Bu olur, bu olur. Ben bunu alayım.
Hocam bu okul bahçesi için pek uygun değil. Bu piknik masası. Yani okuldaki öğrencilere de dayanmaz zaten.
Nereden bulacağım ben şimdi başka bank?
Şöyle yapalım hocam. Ben bu bankı tamir edeyim. Eğer olursa size daha uygun fiyattan vereyim, olur mu?
Bakalım tamir olacak mı? Yap bakalım.
Şurayı takalım. Asıl mesele burası. Oraya yapıştırmak lazım. Biraz bastıracağım. Kurumasını bekleyelim.
Heh, oldu galiba hocam. Gördünüz mü? Çıkmıyor.
Tamam, ne kadar bunun fiyatı?
Bakayım. Normalde fiyatı 250'ymiş. Ben size 125'ten vereceğim. Şifre.
Tamam, giriyorum hemen.
Tamamdır. İşte oldu. Buyurun kartınız.
Şöyle bir yükleneyim sırtıma bunu. Teneffüs başlamadan götüreyim okula, çocuklar otursun. Hadi kolay gelsin.
Hocam emin misin? Aa, gitti bile. Neyse. Umarım sağ salim götürür. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi gel gel. Oturalım yerimize. La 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 la.
Teneffüs.
Oraya değil evladım. Şuraya yanıma otur bakayım.
Tamam hocam, tamam.